Çoğu insanın kafasına takılan bir soruya cevap vereceğim. En azından kendi fikrimi sunacağım. Antrenman sırasında su içilmeli mi? Ne kadar içilmeli? Gün içinde ne kadar içilmeli? Vesaire vesaire. Antrenman sırasında su içilmeli arkadaşlar. Çünkü vücudunuz su kaybedecek. Siz veya bedeniniz kaybettiğiniz su kadar sizden su isteyecek. Yani kaybettiği sıvı kadar sizden aslında su isteyecek. Sıvı almanızı isteyecek daha doğrusu. Antrenman sırasında bedeniniz size uyarılar gönderecektir. Yani bir nevi beyninize fikirler oluşacak. Susadım, su mu içmeliyim gibisinden. Su içmelisiniz, evet. Peki bu su ne kadar olmalı? Fazla olmamalı, fazla abartmamalısınız. Bunu fazla abartırsanız antrenman sırasında sıkıntı yaşarsınız. Az da olmamalı. Bedeniniz ne diyorsa onu yapın arkadaşlar. Soğuk su mu, ılık su mu gibi sorular da var akıllarda. Antrenman sırasında bana sorarsanız hava sıcaklığında tutulan su kafi olacaktır. Bazı araştırmalar soğuk su der, bazı araştırmalar dediğim gibi ılık su der. Ben ılıktan yanayım, hava sıcaklığında olan sudan yanayım. Ve bedeniniz size ne kadar diyorsa o kadar için. Yani gidip de 1 litreyi kafayı dikmeyin arkadaşlar. Onun dışında gün boyu ne kadar içilmeli? Bir şeyler yiyorsanız dikkat edin söylediklerime. Mideniz bulanmasın. Gün sonunda idrar renginiz şeffaf kalmıyorsa, yani hala sarı renkte kalıyorsa, bu demektir ki vücudunuz yeteri kadar su almamış. Yani aslında kendi bedeniniz size ne kadar su alınması gerektiğini söylüyor. İdrar renginden ona karar verebilirsiniz. Şu kadar, şu kadar demek saçma olur. 2 litre alın, 3 litre alın, 4 litre alın. Bunlar hikaye arkadaşlar. Bunlara inanmayın artık lütfen. Bunlar artık bizi de yoruyor. Bunları çıkaran insanlar da affedersiniz oyuncular, yani yapacak bir şey yok. Bu döngü böyle kısır döngü.
Onun dışında diyecek bir şeyim yok. Gün sonunda idrar renginize dikkat edin. Şeffaf değilse vücudunuz yeteri kadar su almamıştır. Evet. Diyeceklerim bu kadar. Başka bir şey yok. Sormak istediklerinizi şuralara bir yere, yorumlara bırakın. Ben de cevaplayayım. İşimi severek yapayım. Her soruya cevap var. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışırım. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.